sesi de çıkacak sen. Çekiyor mu? Çekiyor. Değil <laughs> Hayır. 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 Çek. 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 Hadi. <laughs> Yıkıla <laughs> Nereler? Al bu yılda gelin, alamazsın yukarıda gelin, görmezsin Bak şimdi bak, bak izlenemezsin Nasıl dışarıda geliyor? Hayır Hayır de Hayır Ya <laughs> eğitim ne babası? Babayı, babayı, babayı bir şey de Zorla alıyor Neydi? Öldü gel gel, gel, gel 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 Leydi Nereden Neydi? Dur 还有。<Bye. S 2> <Bye. S 1>